Bugün Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Ereğli'de de kutlamalar yapıldı. Atatürk Stadyumunda yapılan kutlamalara Ereğli protokolü eksiksiz olarak katıldı. Burada ilk konuşmayı Ereğli İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Cumali Özince yaptı. Bütün gençlerin bayramını kutladı, katılan herkese teşekkür etti. Cumali Özince'nin yaptığı konuşmadan hemen sonra kameralara okullar tarafından yapılan programlar renkli görüntüler ile yansıdı.
Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'ın milletimizi yalnız bırakarak savaşı kaybettiklerini kabul etmeleriyle milletimiz de yenik sayılmış, toprakları işgal edilmiş, orduları dağıtılmış durumdayken tam da Üstad Necip Fazıl'ın dizelerinde bahsettiği gibi kim var diye sorulduğu zamanlar yaşanıyorken ardına bakmadan ben varım, dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim diyen Mustafa Kemal'in önderliğinde tarihin hiçbir döneminde esarete katlanmamış olan yüce milletimizin kendi topraklarında özgür ve bağımsız olarak yaşama kararlılığını tüm dünyaya gösterdiği kutlu istiklal yürüyüşümüzün başlangıç günüdür.
Ulusal egemenliğe dayalı, kayıtsız ve şartsız.
Kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.